Arkadaşlar herkese günaydın. Öncelikle bugün güzel bir sırt günü yapacağız ve tam kahvaltıya geçerken videoyu giriş yaptım. O yüzden hemen kahvaltıyı göstereyim. Yani şöyle bir kahvaltı yapıyorum. Salata, domates, peynir, 2, 4, 3 tane yumurta, bir tane de ekmek yiyeceğim. Evet, bugün daha birkaç işim var. Geçen videoda bahsettiğim gibi ilk önce kartımı almaya gideceğim. Ondan sonra direksiyon dersine gideceğim. Ondan sonra eve geldikten sonra spora gideceğim. Yani yoğun bir gün. Yoğun gün şartlarında da sporu aksatmıyoruz tabii ki. Ve aynı zamanda daha videoyu düzenlemedim. Dünkü videoyu daha düzenlemedim. Onu düzenleyip atacağım ilk önce bir de. O yüzden arkadaşlar videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Ben yemek gelmişken ilk önce yemeği yiyeyim. Yemeği yedikten sonra öğlen videoya devam ederim. Ya da belki yolda bir iki video çekerim. Yani kısa video olur. Hafif nereye gittiğimi görürsünüz. Duruma göre ben videoya giriş yaparım kısacası. Bana afiyet olsun. Size de iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu arada gittim geldim. Şimdi spora geçeceğiz. Spora geçmeden önce bir gireyim söyleyeyim dedim. Arkadaşlar şimdi spora geçeceğiz. Eve geldim. Hemen giyindim. Zaten daha demin yemeği yedim. Yemeği göstermişimdir. Göstermediysem de şimdi buraya koyarım. Ben hemen çantayı hazırlayıp hızlıca spora geçeyim.
Evet arkadaşlar, bugün de bitirme vakti geldi. Öncelikle kısaca yemeklerim hakkında bir özet geçeyim. Sabah 3 yumurta yedim. İşte yanında salatadır, işte domatestir, peynirdir falan, bunları söylemiyorum. Bir de bir dilim ekmek yedim. Öğle yemeği yemedim çünkü öğlen evde değildim. Dediğim gibi işlerim vardı, direksiyon dersine falan gittim ve birkaç olay daha vardı. Ama akşam yani bolca kanat yedim. Yaklaşık bir 15 kanat falan yedim. Bir de ek olarak yanında patates vardı, onu yedim. Devamında da zaten spora gittim. Ek olarak protein tozu içtim. Yani bence bugün almam gereken proteini aşağı yukarı yine karşılamış oldum. İdman hakkında geleceksek, yani antrenman hakkında konuşmam gerekirse, Önceki antrenman daha çok dediğim gibi kanatlara odaklanmıştık. Bu antrenman birazcık daha üst sırta odaklandık. O yüzden çekiş hareketini dar tutuş yapmak yerine geniş tuttuk ki birazcık daha üst sırta vursun. Arkadaşlar, lat pull down iki sırt gününde de var. Çünkü her türlü bence gerekli bir hareket. Hem kanat için hem orta sırt için, her türlü her sırt antrenmanına eklemeniz gereken bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Ondan sonra biceps attık. Zaten bicepsin geçen antrenmanla bir bağlantısı yoktu. Aklıma gelmişken bir de bu sırt gününde ek olarak arka omuz attık. Sırt günlerinde artık arka omuz da atacağım. Reverse fly atıyoruz zaten bildiğiniz gibi. Bu açış. Zaten onu da yaptım. Hareketi gösterdim. Onun dışında daha diyecek bir şey var mı diye düşünüyorum bir. Yani dediğim gibi bugün yoğun bir gündü. O yüzden sıkıştırmaya çalıştım ne yaptığımı, ne ettiğimi, antrenmanın nasıl geçtiğini. Olduğu kadar diyelim. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Aynı zamanda kanala abone olup ve videoyu beğenip beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi bu videoyu da buradan sonlandırıyoruz. Kendinize dikkat edin. Herkese görüşmek üzere.